Evet çocuklar, bunu şu şekilde yapacaksınız. Bir dakika, hemen şurada tahtaya da. Aa! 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 Hoca tahtayı kırdı. Hoca tahtayı kırdı. Hoca tahtayı kırdı. Aman. Hoca tahtayı kırdı. Hoca tahtayı kırdı. Hoca tahtayı kırdı. Hoca tahtayı kırdı. Ay! Aa, masayı kırdı. Ay. Neden robot hasar almıyor? Kırılsın onun. Kırıl lan. Ananı avradınız. Neyse. Hmm. Mas masa kırıldı. Ya hocam bizim ne suçumuz var anasını ya? Hocam burada manyak bir öğrenci var. Kendisini doğramış. Hmm, hepsi her şeyi kırıyorum ya. Hı, hı. Aa, elim, elim. Şimdi, hı. Hmm.
Hadi çalışalım.
Ayak.
Ulan yeni mi yattın kalktın?
Kalk lan.
<laughs>
Her şeyi kırıyorum ya.
Sen geldin mi orada mısın? He? Sen geldin burada. He.
Hmm.
Akıncı ölmüş adam var değil mi? He. Ben geleceğim şimdi. Ayrıca geleceğim şimdi.
Bunların hepsi sizin suçunuz.
Oldu. Eyvallah.
Ya,
Peki peki.
ya hocam bizim ne suçumuz var ya?
Harbi hocam bizim ne suçumuz var? Hmm. Kalk lan sen daha ya. Ah. Hocam hakikaten bizim ne suçumuz var? Hocam zaten tahtayı kırdınız. Sen sudan en arkadaki zaten hepsi senin suçun. Hocam benim de suçum var ya. Yeniden hepinizin işini bitireceğim. Nerede lan benim sınav? Kılıcım. Bir dakika. Bu değil benim kılıcım. Ha. Siz kimin dersinde kime hoca tahta yukarıda diyerek uçuyorsunuz? Şunu hemen alayım elime. Ah. Gel lan Robokotik. Robokotik değil, Robo. Ah. Sana hiçbir şey olmuyor mu? Hayır. Ah. Ah. Lan yat lan aşağı. Yat lan. Ah. Ah. Hocam orası olur mu ya? Ah. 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 Ah.
Polisler aldı zaten silahımı.
Fafi fon, fafi fon, fafi fon, fafi fon. Hocam ben bir şey yapmadım size. Aynen. Hoca tahtayı kırdı diyerek uçan da bendim. Esvur. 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 Hur. Esur. Esur. Hay sokayım lesfuruna. Dur ben seni güzel bir uçurayım. Hocam özür dilerim. Hocam tamam. Göndermeyin beni. Yok. Uçacaksın sen. Uçacaksın sen. Hocam bu nasıl bir konuşma Allah aşkına yani. Seni uçuracağım uçuracağım evladım. Uçuracağınız mı? Hocam ama. Siz beni siz benim canımı çok sıktınız.
Gözüne girelim şunu. Şimdi bunların hepsini çalıştıralım. Hadi. Oh. Aa, mesela. Hadi bas. Kimi kaldı? Oo, çok güzel. Aa, ne kadar? Aa, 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 aa. Çabuk çabuk çabuk. Oynayı basmam lazım kendime. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Oh. Oh tamam tamam tamam, çok iyiyim.
Senin burada ne haltlar karıştırdığını bilemeyeceğiz.
Şey müdür bey, üstüm böyle de sonra olmaz değil mi?
Bu iki aşı daha fazla olur. Hadi eyvallah.
Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Lan ne oluyor, her şey yanıyor. Ah, ah robot yanacak. Akıllı robot yanacak. E, e. Hocam burada bir şey var. Şimdi bunu kötü hale getirelim. Bunu da sınıfa bir yerine koyalım. Hocam bakın ne yaptım. Şey bakın müdür bey ne yaptım evladınızı. Aha. Ana pumpkinmiş lan bu. Elimi şöyle uzatayım. Aa. Müdür bey siz tam arkasına geçin onun. Size bir şey diyeceğim. Geriye gelin müdür bey. Tamam geleyim. Şöyle kapalı. Ne oldu? Ananı da ne yaptın? Bacağım. Kendime sallamam gerekli. Heh. Tamam. Burada yedek oyuncu olarak kalsın. Bırakalım şöyle. Şuraya yaklaştıralım.
Bütün kalbimle seviyorum.
Ailelerimizin varsa
Hı.
bizim aramıza giremez.
Ah.
Uzak yeni sezonuyla
Ah. Siz kime vurduğunuzu farkında mısınız? Aa, ayağım. Ayağım kırıldı. Aa. Veya bunu bırakayım şöyle yere.
Bilmiyor, bilmiyor.
Hop şöyle. Aa! Şimdi şöyle bırakalım. Şimdi şöyle yapalım. Hocam siz şimdi nane yediniz.
Paylaşımla sevenlerini nasıl endişelendirdi?
Hocam bir şey diyeceğim ama üzgünüm. O.
Piyasayı dolandırdı.
Mavi mi yaptın sen? Aa. Aa.
Ceyhun Menginoğlu iddia edildiği gibi
Aa. Buza dönüşürsünüz işte böyle.
dolandırdı mı?
Eriyor.
Podyum sezonunu noktalayan Pelin Karaağaç
Oh, oh hocam oh, oh.
Ünlü oyuncuyu yeni sezonda ekranda görebilecek miyiz acaba?
Ah. Hocanın üstünde zıplayalım. Ah. Ah. Pantolonunu çıkar bakacağım. Kim? Götünde bir sorun yok. Ananı da. Aa! Ne oluyor? Ah. Hoca. Senin ben ta. Çat. Ah. Bana bir şey oldu. Ah. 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 Sanırım arkamda duruyor. Arkamı döneyim. Bulun ben onu ne yapacağım? Ona bozukayla sıkacağım. Çok da abartmayayım ama. Sadece sen şöyle bir gel. Ben şöyle bir uzaklaşayım.
Botanik Parkı'na özel küçük kişilik hediye bilet fırsatını kaçırmamak için hemen Digiturk online işlemlere girip fırsatlar kategorisinden kodunuzu alın.
Sakin.
Faruk Yalçın Hayvanat Botanik Parkı gişelerinde bulunan görevliye iletin.
Bak sakin. Konuşabiliriz hoca.
Digiturk'le arabayı.
Digiturk'le Viaport Marina'nın keyfini çıkarın. Digiturk'lere özel Viaport Marina biletinizle ister Aslan Park'ta vahşi kedilerin dünyasını
Sizin. Aa, kemik kaldı.
ister Viasea Tema Park'ta doyasıya eğlenin, ister
Aa.
suyun tadını çıkarın. Hangisinde eğleneceğinize siz karar verin. Digiturk
Oha, buraya kadar uçmuş. Aa.
eğlencesini kaçırmayın. Digiturk varsa eğer evdeki herkesin
Aa. Aa. Dur lan dur. Tut tut tut. Oo. Sonunda kurtuldum. Ben götümdekini de çıkarttım. Bu galiba o şerefsiz müdürün. Heh. Yandaki onun dışkı şey. Bir dakika. Aa, bu tuş. Aa. Dur bir dakika. Aklıma şimdi benim bir şey geldi. Bozuka patlatmak.